Evet arkadaşlar, bugün gördüğünüz bol çikolatalı nefis ıslak keki yapacağız. Tarifini defalarca kendim deneyerek, geliştirerek buldum. Çok güzel, aynı marketlerde satılan brownie gibi oluyor tadı. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Şimdi 3 tane yumurtayı mikserle çırpmaya başlıyoruz. 1 su bardağı şeker koyarak çırpmaya devam ediyoruz. Evet, yumurta ve şekeri iyice çırptım. Şimdi içerisine kakao ekliyorum. Burada dolu dolu 3 yemek kaşığı yaklaşık 70 gram kakao var. Bunu üzerine ilave ediyorum. 1 çay bardağı fındık yağı, sıvı yağ da kullanabilirsiniz, ayçiçek yağı. 1 paket vanilya, 1 su bardağı süt, ve şöyle 2 yemek kaşığı sürülebilir çikolatalardan ekliyorum. Şimdi hepsini karıştırıyorum tekrar. Evet, bütün malzemeleri karıştırdım. Şimdi bu karışımın içerisinden 1 su bardağı ayırıyorum. Evet, karışımdan 1 su bardağı ayırdım. Şimdi içerisine 2 su bardağı un ve 1 pakette kabartma tozu ekliyorum.
Şimdi tekrar karıştırıyorum. Evet, bütün malzemeleri karıştırdım. Şimdi bunu yağladığım fırın tepsisinin içine döküyorum. Şu boyutlarda bir borcam ya da fırın tepsisi işinizi görecektir. Dilerseniz içine fındık da koyabilirsiniz. Öyle de çok lezzetli oluyor. Evet, şimdi 180 derecede fırına atıp pişmeye bırakıyorum. Evet, üzeri için marketten hazır olarak alınan bir paket çikolata sosunu üzerindeki tarife göre pişiriyorum. Evet, çikolata sosu kaynamaya başladı, pişti. Şimdi altını kapatıp soğuyana kadar üzeri kaymak bağlamasın diye karıştırmaya devam edeceğim. Evet, kek fırından daha yeni çıktı. Sıcakken hemen üzerine şöyle delikler açıyoruz. Bir çatal yardımıyla falan. Ya da bir kürdanla açabilirsiniz. Yapışmışsa ayıralım. Şimdi bunun üzerine hazırladığımız sos vardı. Hamuru hazırlarken bir bardak ayırmıştık ve bir bardak süt eklemiştik. Onu döküyoruz her yerine.
Döktüğümüz sosu iyice emdikten sonra hazırladığımız çikolata sosunu üzerine döküyoruz. Evet, şimdi hazırladığımız ıslak keki soğumaya bırakıyorum. Biraz soğuduktan sonra buzdolabına atacağım. Buzdolabında da yaklaşık 1-2 saat falan bekleyecek. Ondan sonra çıkarıp servis yapacağız. Evet, ıslak kekimiz soğudu. Şimdi kesiyorum bıçak yardımıyla. Evet, ıslak kekimiz soğudu. Servise hazır. Daha fazla tarif görmek için ve bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın.